Aracımız Fiat Doblo bir üç Multijet. Müşterimiz Bursa Bağlarbaşı'ndan geldi. Bağlarbaşı derken hemen karşımızda bulunan Y Ç Çobanlar Gıda Köşen Market arkadaşlar. Araçlara arıza yapmış ve işletmemize getirdi. Aracımızın problemi vitesler kolay geçiyor fakat debriyaja bastığında ses geliyor arkadaşlar. Bir cayırtı sesi var. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorumlara da görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazarak kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Aracımızı bir çalıştıralım ve sesini duyalım. Çalıştır. Debriyajdan çek ayağını. Debriyaja bas. Tamam. Son bir defa. Tamam. Stop et. Sesimiz bu şekilde arkadaşlar. Akümüzü komple söktük arkadaşlar. Akü bağlantı ayağımızı yerinden çıkartacağız. Sol tekerimizi sökeceğiz. Üst taraftaki işlemlerimiz bittiğinde alt tarafa geçeceğiz. Şanzımanımız sol tarafta, şoför tarafında. Çalışma alanımızı genişletiyoruz. Bağlantı ayağımızın sabitleme cıvataları söküldü. Şimdi ekü bağlantı ayağımızı sökeceğiz. Onluk sabitleme cıvataları mevcut. Ekü bağlantımız sökülüyor. Ali, hadi Ali yapabilirsin.
Ne abi anlamadım. Ne bu?
Ne olsun ben. İyi öyle diyorum. Havalar çok güzel. Seninle de Allah'a şükürler olsun. Son iki gündür.
Allah aşkına abi.
Şu an aracımız Erkan Usta kontrolünde dağıtılıyor.
Bırakacağım mı?
Börek yok.
Abi çıkmam diyor ya.
Bugün yirmi altı Ağustos Cuma günü arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar.
Şimdi çıkartacağım.
Allah razı olsun. Ha, çay da geldi.
Amin senden.
Allah yar yardımcınız olsun. Bu, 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 Cumanız mübarek olsun. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Çok kibarsınız. Dur. Dur şimdi dur, dur oğlum onu kırarsın şimdi. Dur ben yapayım dur.
Dur dur kırma ya. Çıktı abi çıktı da.
Ustasından
Çıkacağım diyor da.
stop uyarısı geldi.
Takılmış bir hali var bunun.
Nereye takılmış? Şu, bunu geri çekiyoruz, ondan sonra çıkıyor. Gelmiyor ibne ya. Başta çek var.
Yo, arkadaş ona gelir mi? Şu hortumu şuradan çıkartacaksın kabloyu.
Bunu oradan çıkarttım ben abi.
Onu oradan çıkardın, bak bu buna basıyor şu anda, görüyor musun? Çıkmaz o ona. Anladın mı? Anladın mı bak? Ya bu ne kadar geri itersen çıkmaz. Neye vuruyormuş burada? Kabloya vuruyormuş. Yani gözün şeylere bakmasın.
Ne?
Allah Allah.
Civatalara mı?
Abim diyor ya, kimin lan fermuarı açık? <laughs>
Abi sakın paylaşma. Allah rızası için.
Allah Allah. Aha, ha geldi geldi.
Evet, şimdi kablomuzu ayarladı ve soketimizi çıkartacak.
Aha. Ne abi? Şeyle oldu.
Evet.
Bir şey olmadı ki.
Ha. Sanki böyle bana bir şey diyecek gibi ima ettin. Kablo çıkınca şırak diye
Çıkmaz zannetti o.
çıkartamaz zannetti.
Kim çıkmaz sandı?
Hı.
Hı, kaçtı.
Kaçtı? Aracımızı yukarı kaldırıyoruz. Sağ tekerimiz söküldü. Salıncak bağlantılarımız sökülüyor. Salıncağımız, rot başımız sökülecek. Aks somunumuzu söktük. Daha sonra taşıyıcımızı ileri alacağız ve aksımız boşa çıkacak. Daha sonra aksımızı yerinden çıkartacağız arkadaşlar. Sağ sol aks sökülecek. Şanzıman yağımızı boşaltıyoruz. Boşaltma tapası hemen görmüş olduğunuz noktada arkadaşlar. Tapa yemin etmiş arkadaşlar, çıkmam diyor. Ali bile şaşırdı şu anda. Hep bana denk geliyor diyor. Kısmetli adamsın demek ki.
Kısmet abi, böyle kısmet mi olur? Kısmet başı.
Kısmetini bekliyorsun yani.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Şanzıman yağımız boşaltıldı. Çok kötü durumda değil ama değişecek arkadaşlar.
Lastiği sök lastiği.
Şöyle göstereyim. Sol tekerleğimiz sökülüyor. Evet, bahsettiğim olay gerçekleştirildi. Taşıyıcımızdan salıncağımız, rotilimiz söküldü. Rot başımız söküldü. Şimdi sadece taşıyıcıyı geriye alıp aksımızı çıkartmak kaldı. Sol tarafta da aynı işlemler gerçekleştiriliyor. Bu arada aracın şanzıman alt takozu değişecek arkadaşlar. Kopuk. Aleykümselam. Evet. Sağ aksımız yerinden ayrıldı. Şimdi sol aksımız sökülecek.
Geliyor biliyor musun?
Metro, evet.
He, bu metroda gelip
Şimdi bir dakika, olayı baştan dinlemek istiyorum. Bir olaya şahit oldum arkadaşlar. Sizle paylaşmak istedim. Kim o? Olay nedir?
Ali Ali.
Ha.
Bu metrodan geliyor ta Cumalı Kazık'tan. Bu sabahleyin erken gelince uyuyakalıyormuş tam metroda. Böyle bir gün iki gün derken bir gün bu uyumuş böyle metroda. Uyuduğu zaman kafası çat adamın kucağına düşmüş. Kafası.
Ha.
Sonra konuşurken bu kekelemeye başladı artık. Böyle
Şu an var mı hala kekeleme?
Yok abi ya.
daha düzeldi.
Söyle bakayım. Şu tarlaya biçini kekene mekene ekmişler.
Hiçbir şey yok abi.
Baş. Ne lan? Ne yalan söyleme. Manyağa bak.
Şanzıman kulağımızı yerinden ayırdık. Şanzımanımızın altına kirkomuzu yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi şanzıman sıra cıvatalarımız sökülüyor. Yusuf ustamız geldi ve Ali'yi uyardı. Bu araçlar da üst tarafı sökmeye gerek yokmuş. Direktmen alt taraftan indirince sadece kulağı sökeceğiz. Şanzımanla beraber kulağı sökeceğiz. Yani aküyü, akü bağlantı ayağını falan sökmeye gerek yokmuş arkadaşlar. Evet, Ali bir şey daha öğrendi ve herkes öğrendi bu sayede. Hata yapmadan tecrübe olmaz. Yusuf ustası Ali'yi eğitiyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi şanzıman üst kulağını bile sökmedi arkadaşlar. Sadece buradaki bağlantılarını söktü. Bu sayede şanzımanımızı aşağı aldı. Şanzıman üst bağlantılarımız sökülüyor. on yedilik sabitleme cıvataları yerlerinden ayrıldı. Şanzımanımız sökülüyor. Sesin kaynağını görüyorsunuz. Baskı balatasının bilyası tamamen dağılmış arkadaşlar. Hatta eritmiş. Çok kötü durumda. Baskı balatamız sökülüyor. Baskının durumu bu şekilde arkadaşlar. Yarıyı biraz geçmiş ama gideri varmış daha, fakat bilyayı komple dağıttığı için set haline değiştirilecek. Bilyanın bir parçası da içinde. Şemsiyeleri gösterebilir misin? Şemsiyeler iz yapmış. Evet. Volanımız sökülüyor. Volanımız sağlam ama arka krank keçisini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Baskı balata her zaman sökülmüyor. Bu yüzden krank keçisini kontrol etmekte fayda var. Ufaktan bir terletme varsa bile değiştirmek lazım. Zamanla daha büyük yağ kaçakları oluşturabilir.
Bakıyoruz. Yağ kaçakları var. Evet. Ama karterin contasını görüyorsunuz. Sıvı conta yerinden çıkmış.
Keçe kaçırıyor.
Ercan Usta incelemelerini yaptı ve krank keçesinin kaçırdığını belirtti.
Belli zaten.
Şöyle gösterelim. Evet. Keçemiz değişecek. Krank keçemizin etrafı ve olduğu bölge güzel bir şekilde benzin yardımı ile temizleniyor. Yeni krank keçemiz takılıyor. Takmadan önce dış yüzeyine sıvı conta uyguladık arkadaşlar. Tekrar kaçak yapmaması için. Şanzıman temizliğimiz gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi aşırı derecede kirli. Şanzıman gerçekten çok kirliymiş arkadaşlar. Volanımızı tekrar taktık. Civatalarımızı takmadan önce Loctite kullanarak yerlerine sabitledik. Şimdi son torklaması gerçekleştiriliyor. Yeni baskı balatamız takıldı. Civataları sıkılıyor. Priz direğimizin zımpara işlemi gerçekleştiriliyor. Baskı balatımızın bilyasını taktığımızda priz direği zımparalamamıza rağmen olmadı arkadaşlar. Zarar vermiş. Priz direk keçemiz
Çekmez.
değişmesi gerekiyor. Şu noktalara hep hasar vermiş. Söküldüğünde daha net göstereceğim. Keçemizi söküp değiştiriyoruz.
Priz direkt keçemiz takılıyor.
Cıvatalar nerede? Sağ olasın abi.
Geri yani gaz yemiyor araba.
Vallahi ondan turlamak lazım abi. Görebiliyor musun sen? Bir görebilsen az buçuk.
Ama dur Erkan abi ben
Şanzıman alt kulağımız söküldü. Kulağımızı görüyorsunuz. Tamamen gitmiş arkadaşlar. Yeni kulağımız takılıyor. Şanzıman yağımız dolduruluyor. Yeni şanzıman kulağımızın montajı tamamlandı. Sağ sol tekerleğimiz yerlerine takılıyor. Üst tarafımızı toparlıyoruz. Alt tarafla ilgili işlemlerimiz bitti. Aracımızın son dakikaları. Aracımızın işlemleri bitti. Şimdi çalıştırıyoruz ve sesini sizlere dinleteceğiz. Çalıştır. Debriyaja bas, bırak. Harika, hiçbir ses yok arkadaşlar. Aracın işlemleri tamamen bitti. Araç sahibimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.